Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sesim değişti. Hasta oldum. Şu an sizin dualarınızla iyileşirim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar part ikide gelebiliriz. Çünkü videonun süresi altı otuz dokuz. Arkadaşlar ne yapacaksın diye sorarsanız altta yazdığı gibi popit yapacağım. Evet. Arkadaşlar ben yuvarlak çizdim. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Neyle çizdim diye sorarsanız bantla çizdim. Tam ortasına da nokta yaptım. Kesmem kolaylaştırsın diye. Aynı işte. İki tane daha kart, kağıt alıp geliyorum. Evet aldım. Şöyle. Şimdi ben hmm, yumurta şeklinde yapacağım. Hemen e, kesip e, çizip geliyorum. Başka bir şekil yapacağım ya da. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben kare şeklinde yapacağım. Şöyle çizdim. Evet şunları keseyim. Ben şu çizgilerini şundan keseceğim. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar böyle kestim. Ortasını da şöyle keseceğim. Arkadaşlar video bittikten sonra bir tane daha video gelecek ama kısa popitle ilgili. Diğerini de keseyim geleyim. Arkadaşlar kestim böyle. Eşit kestim. Şimdi şuradan keseceğim. Geleceğim. Şöyle keseyim bir saniye arkadaşlar.
Herkese,
Gördü bunu. Gel.
herkese merhaba arkadaşlar.
Anneciğim.
Bugün e, böyle herkese merhaba arkadaşlar.
Şanslı sılınık.
Biz haftaya köye gideceğimiz için böyle popitlerimi falan hazırlayacağım.
Öyle.
Kişilerimi falan hazırlayacağım böyle.
Azıcıklığı keseyim ben.
Hemen bu kutuyu alalım. Şimdi bu kutuya popit gidecek.
Arkadaşlar ben şanslı alayım geleyim.
Biraz
Arkadaşlar.
yapacağım böyle sar bence.
Ne kadar tatlı. Adı şans.
Hatta ağzı açık dursun.
<laughs> Üstüne girdi kanı. Öptüm.
Ee, bunlardan bir tane daha yapmak istiyorum.
<laughs> Neyse devam edelim. Git.
Bu boyanmalıydı aslında bunu.
Hadi git bak git.
Bu bunun içinde çikolatası var. Ve bunun içinde
Gitmiyor arkadaşlar.
çok şey var.
Kendisini gördü nasıl geliyor.
Tamam.
Kuş.
Kuş gitti. Şunu da kes, kesmişim ben.
Bu küçük top.
Diğeri nerede?
Küçük bir şey. Burada bu slime şeylerini buraya koyacağım. Bunu almak buna balon şekli gelecek. Hatta kardeşimin balonları buna şey yapalım.
Kaybettim. Ah, buldum. Şanslı uçtuğu için.
Derin de şey yapacağım. Böyle. İçine atayım. Ya bunlar bence bilir. Ben getirir. Aa Ceylin bak yapıştı.
Tamam ya, oynama patlar. Şöyle bunu hemen patlayıp geleceğim.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar yaptım.
Ceylin versene.
Şurada.
Makas.
Şanslı git ya.
Arkadaşlar Ceylin'de
İşte heveslenme. Yaptım, şöyle bantladım arkadaşlar. Siz kesmeden önce bantlayın.
şu yuvarlakları kullanmak Yuvarlak yapamıyorum ya.
Çok zor. Al. Ya git git git. Buldum en son.
Ne oldu ya?
Sinirlendim.
Niye kızmıyorsunuz?
Elması da arkadaşlar böyle. Diğerini de bantlayıp geleceğim. Arkadaşlar birisi büyük birisi küçük oldu.
Hı.
Dım dım.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Ee, ve şunu şöyle bantlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar bir tanesini bant, bantladım. Diğerini de bantlayayım. Geleyim. Arkadaşlar yaptım ve şunu düşün, düşünüyorum. Kağıtlarım nerede benim? Heh. Bunu nasıl buna pişireceğim düşünüyorum. Baya yapmadım. Şöyle yaptım. Yan yan işte. Hemen ben yapayım. Geleyim en iyisi. Çünkü bir daha yetmez. Arkadaşlar bir dakikam kalmış. Arkadaşlar bir tanesini kestim. İyi, diğerini de kesip geliyorum. Şöyle. Bakalım. Hemen keselim. Hemen keselim. Videoyu durduramadım. Kestim. Hemen şu kenarları da kesip geliyorum.
Annem yemek hazırladı.
Yaptım arkadaşlar. O yaptığım şeyi buraya yapıştırayım geleyim. Yapıştırdım arkadaşlar ve alt kısmına da bir şey yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar alt kısmından bir şey yapıştırmaktan vazgeçtim. Çünkü çok zor oluyor. Şöyle oldu. Güzel oldu bence arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.